Uzaydan baktığınızda dünya mavi ve beyazın sessiz dansıdır. Ama o sakin görüntünün tam ortasında görünmeyen bir çizgi uzanır. Dünyayı ikiye bölen ama aynı zamanda insanı kendi içinde bölen bir çizgi. Bu çizginin adı ekvator. Bu sadece coğrafyanın değil, varoluşun da çizgisidir. Ekvator, dünyayı tam ortasından ikiye ayırır. Kuzey ve güney yarımküre. Güneşin ışınlarını dik açıyla alan, dünyanın nefes aldığı o sıcak hat. Adeta her şeyin başladığı ve bittiği yer gibi mükemmel bir denge noktası. Bilim insanları için bu çizgi gezegenimizin kalp atışıdır. Çünkü ekvator olmasaydı mevsimler olmaz, rüzgarlar yön bulamaz, okyanus akıntıları oluşmaz ve yaşamın o muazzam ritmi bozulurdu. Ama bu çizginin anlamı sadece fiziksel değil. Ekvator aslında insanlıkla doğa arasındaki denge çizgisidir. Bir düşünün, bu çizgi üzerinde yürüyen bir insan bir ayağıyla kuzeyde, diğeriyle güneyde durabilir. Tek bir adımda iki dünyanın insanı olursunuz. Güneş burada her gün neredeyse aynı saatte doğar, aynı açıyla parlar. Geceyle gündüzün uzunluğu neredeyse eşittir. Bu belki de evrenin adaletidir. Her şeyin tam ortasında, ne fazla ne eksik. Sadece denge. Peki ya biz insanlar? Dengeyi bulmakta pek de iyi sayılmayız, değil mi? Yüzyıllardır kendi çizgilerimizi çizdik durduk. Sınırlar, bayraklar, dinler, fikirler. Kendimizi böldük ama dünyanın o tek çizgisine hep hayran kaldık. Ekvator birleştirirken biz ayrıldık. Oysa o çizgi bize en büyük dersi veriyordu. Yaşam, zıtlıkların bir araya gelmesiyle oluşur. Kuzey soğuksa güney sıcaktır. Karanlık varsa ışık da vardır. Ve aradaki çizgi bu ikisini buluşturan ince bir köprüdür. Bu etkileyici çizgi tam 47.075 kilometre uzunluğunda ve tam 13 ülkenin içinden geçiyor. Ekvador, Kolombiya, Brezilya, Kongo, Uganda, Kenya, Maldivler, Endonezya. Farklı diller, farklı yüzler, farklı kültürler ama hepsi aynı çizginin çocukları. Afrika'da ekvatorun geçtiği köylerde çocuklar günün her saatinde aynı sıcaklığın tadını çıkarır. Asya'da bu çizginin altındaki ormanlarda dünyanın en zengin canlı çeşitliliği yaşar. Ve Pasifik Okyanusu'nun derinliklerinde ekvator çizgisi okyanus akıntılarını bir kalp gibi pompalar, dünyanın damarlarını besler. Bilim insanları net bir şekilde söylüyor, ekvator olmasaydı dünya yaşanmaz olurdu. Filozoflar ise şöyle ekler: İnsan kendi içindeki denge çizgisini kaybederse yaşam anlamını yitirir. Belki de bu çizgiye bu kadar hayran olmamızın sebebi budur. Dışımızda gördüğümüz o mükemmel dengeyi aslında kendi içimizde arıyoruz. Bir orta nokta, bir sınırda olma hali.
Ekvatora dair en büyüleyici şeylerden biri, güneş tam tepedeyken gölgelerin tamamen kaybolmasıdır. Bu yüzden ona bazen gölgelerin kaybolduğu çizgi denir. Ne kadar etkileyici, değil mi? Gölgelerin kaybolduğu yerde gerçek yüzünüz ortaya çıkar. Belki de bu yüzden bu çizgi sadece coğrafi değil, aynı zamanda ruhsal bir semboldür. Çünkü orada karanlıkla aydınlık eşittir. Tıpkı insan ruhundaki iyilik ve kötülük gibi. Biri olmadan diğeri anlamsızdır. Ve dünya bu zıtlıkların dansıyla döner. Ekvatorun altında sıcak bir yağmur ormanı nefes alırken kutuplarda buzdağları sessizce erir. İşte aradaki bu fark dünyanın kalbini çalıştıran enerjidir. Fark olmasa denge olmaz. Denge olmasa hareket olmaz. Ve hareket olmazsa yaşam da olmaz. Ama belki de en büyük sır şudur. Ekvator dünyayı aslında ikiye bölmez, birleştirir. Çünkü o çizgi iki yarım küreyi birbirine kenetleyen görünmez bir bağdır. Tıpkı gezegenimizi bir arada tutan bir kemer gibi. İnsanlık da aslında bundan farklı değil. Her birimiz farklı coğrafyaların, farklı fikirlerin insanlarıyız. Ama hepimiz aynı gezegenin kalbinde buluşuyoruz. Sınırlar, bayraklar, diller, bunların hepsi bizim çizdiğimiz yapay hatlar. Ama dünya zaten tek bir çizgiyle hem bölünmüş hem de birleşmişti. Ekvatorun çizgisiyle. Şöyle bir düşünün. Ekvator 0 derece enlemdir. Sıfır. Ne kuzey, ne güney. Yani hiçbir tarafa ait değil. Belki de bu yüzden evrenin en tarafsız noktası orasıdır. Doğanın mutlak merkez noktası. Saf bir denge. Ne fazlası var ne de eksiği. İnsanlık binlerce yıldır işte bu dengeyi arıyor. Teknolojiyle doğa arasında, güçle merhamet arasında, maddeyle ruh arasında. Ama ekvator bize sessizce şunu fısıldıyor. Denge zaten burada. Sen sadece dinlemiyorsun. Şimdi size şu soruyu sormak istiyorum. Bu çizgi sadece haritalarda mı var, yoksa her birimizin içinde de mi? Belki de her birimizin içinde görünmeyen bir ekvator vardır. Bir yanımız geçmişte, diğer yanımız gelecekte. Bir yanımız korkarken diğer yanımız hayal kurar. Ve biz o görünmez çizgide dengede kalmaya çalışırız. Hayat belki de tam o çizgide başlar. Ne geçmişte ne gelecekte, sadece şimdi de. Tıpkı ekvatorun sıfır noktası gibi. Sonuç olarak dünyayı ikiye bölen bu sınır aslında bizi birbirimize bağlayan en temel çizgidir. Çünkü her çizgi iki tarafı da tanımlamak için vardır. Eğer o sınır olmasaydı öteki taraf da olmazdı ve biz kim olduğumuzu asla tam olarak bilemezdik. Ekvator dünyanın ortasından geçiyor olabilir. Ama belki de asıl geçtiği yer insanlığın kalbinin tam ortasıdır. Dünya dönüyor, çizgiler sabit kalıyor. Ama biz o çizgilerin anlamını her gün yeniden çiziyoruz ve belki de bu çizgiyi takip ederek kendimizi bulmanın tam merkezine ulaşabiliriz. Bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.